Hoş geldin dayı. Temizliği yaptık biz. Yalnız dayı, bu adamın psikoloji fena bozuldu. Haberin olsun.
Çekiç. Bak bakayım şu adama. Hı? Müşteri portföyünüz geniş biliyorum. Ama özel bir tip bu. Gece vakti bile kamuflajlı dolaşıyor. Hı? Bak çıkaramadım diyeceksen seni terapiye alacağım. Geleneksel yöntemler kullanıyorum. Döve döve hipnoz. Ha? Bilinçaltına doğru bir yolculuk.
Dur! Dur abi! Hatırladım. Çoban bu. Hatırladım abi.
Anlat bakalım. Anlat bakalım. Anlat.
Burası. Sen kalıyorsun.
Hayır Can, saçmalama, ben de geleceğim.
İçeride beni neyin beklediğini bilmiyorum. Ne yapacağımı da. Lütfen zorlaştırma Ferah.
Ya içeride?
Bir şey olmayacak. Arabam bozuldu deyip ne olduğunu anlamaya çalışacağım. Tamam?
Ya kötü bir şey olursa?
Beş dakika içinde çıkmazsan polisi ara. Ercan telefonumda kayıtlı.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ya benim arabam bozuldu da bir ustaya ihtiyacım vardı.
Usta. İçeride. Dayı.
Oo. Can Bey. Sizin bu taraklarda beziniz olmazdı hiç.
Arabam bozuldu. Tamirci arıyordum.
Nereden buldun sen beni ya?
Etrafa çok para saçıyorsun. Bir gofrete bin lira çok değil mi?
Vallahi pes. Yakışır. Eyvallah.
Konuştu mu?
Sen ne diyorsun? Ha? İkiz kuleleri bile ben patlattım diyecektik neredeyse.
Arabayı kime vermiş?
Yok. Öyle olmaz. Emeğe saygı. O kadar uğraştık didindik, o bizde kalsın.
Bundan sonrası polisin işi.
O. O hiç olmaz.
Kuyu. Uzatma. Ne biliyorsan söyle, polis bitirsin bu işi. Doğrusu bu.
Doğru. Doğrusu bu. Ama çok uzun sürer. Önce sen onları arayacaksın. Sonra onlar ekibi toplayacak. Operasyon, plan, proje. Vay anam, vay.
Kuyu. Ne biliyorsan söyle.
Söylerim. Ama bir şartım var.
Neymiş o?
Kabul edeceksin. Beni kabul edeceksin. Bu arkadaşları kabul edeceksin. Bu arkadaşların arkadaşlarını kabul edeceksin. Biz büyük bir aileyiz.
Biz aynı aileden olamayız.
Oluruz. Hem de çok güzel bir aile oluruz. Attığın her adımda, aldığın her nefeste arkanda oluruz.
Hayır.
Sana saygıda kusur etmeyiz.
Hayır dedim.
Babamız olursun, kudret babamız gibi.
Duyu uzatma! Hayır dedim.
O zaman ben de kılımı kıpırdatmam. Polis o kızı bulana kadar. Oho. Bir daha düşün. Bir karar verebildin mi?
İçeride kimse yok mu?
Oo. Yalnız değilsin.
Açın kapıyı! Can! Can! İçeride kimse yok mu? Açın kapıyı!
Kız da çok istiyor değil mi arkadaşını bulmayı? Hı?
Can! Yarın. Söz vermek çok büyük bir şey Can. Ya verdiğin sözü tutamazsan?
Toparlanın çocuklar. Gidiyoruz. Sana kolay gelsin.
Onu bulmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Söz veriyorum sana.
Tamam.
Tamam. Kabul ediyorum. Söyle. Narin'i kim kaçırdı?
Kaçıranın adresini de vereceğim ama...
Söyle, durma.
Önce sen bir kez daha söyle. Çocuklar da duysun.
Arkadaşlar. İlk ve son kez söylüyorum. Bundan sonra beraberiz.
Attığın her adımda, aldığın her nefeste yanında olacağız. Doğru mu?
Doğru. Söyle.
Hayırlı olsun.